Haber merkezi sağlık köşesiyle devam ediyor. Tıbbi adı atopik dermatit, bilinen adıysa egzama. Hekimler tehlikeli hastalıklar arasında görmüyor egzamayı ama rahatsız edici olduğu ortada. Sağlık köşesini bu sabah zaman zaman uyuyan, bir süre sonra yeniden ortaya çıkan egzamaya ayırdık. Ilgaz Gürsoy'un konuğu dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Ahmet Murat.
Bugün egzamayı ele alacağız. Egzama cildin bir tür aşırı duyarlılık göstermesi anlamına geliyor. Nasıl ortaya çıkıyor? Tedavi yöntemleri neler? Bu konuları ele alacağız. Konuğumuz da Profesör Doktor Ahmet Murat, dermatoloji uzmanı. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk.
Efendim egzama nedir ve nasıl ortaya çıkar? Bununla başlayalım.
Egzama alerjik bir tablodur. Bu alerjik tabloda bu tablonun meydana gelebilmesi için iki unsur, iki öge lazım. Birincisi yatkın bünye olacak. İkincisi alerji yapan sebep. Ona biz alergen diyoruz. Yatkın olma durumunu daha tıp izah edebilmiş değil. Yani birisi balık yiyor, kaşınıyor, döküntüler veriyor. Öbürü aynı balığı yiyor, bir şey yok onda. Niye oluyor? O yatkınlıkla, atopiyle izah ediliyor. Bu terim ona özel bir terimdir. Şimdi alergen, alerjiyi yapan sebep ise iki yerden gelir. Ya dışarıdan deriye gelir, dıştan deriye temasla olur yahut da içeriden sindirim yolundan veya nefes yolundan gelir. Sindirim yolu veya nefes yolundan geliyorsa o zaman hakiki alerji mekanizması oluyor. Kan yolu ile o alerjiye karşı antikor teşekkül ediyor.
Nasıl ortaya çıkıyor? Deride dökülmelerle mi?
Şimdi deri hastalıkları içinde en sık gördüğümüz tablo budur. Çok değişik manzaraları var ama esas yani bunu kronik, süregen ve akut süratle geçen tipi diye ikiye ayırırsak, süratli geçen tipte klasik dört tane safha var. Birincisi eritemli safha dediğimiz kızarıklık oluyor. Hafif ödem oluyor, deri şişiyor orada. Onun üzerinde ufacık su kabarcıkları meydana geliyor. Onlar açılıyor, sulanıyor. Sulanınca tabii o açılan su kandır, serumdur. Onlar birikinti yapıyor kabuk gibi üzerinde. Sonra dördüncü safhada da bunlar geçiyor. Ufak ufak kepekleniyor, unlanıyor, geçiyor. Bu akut egzama, süratli giden egzama. Bu zaman zaman nüksederse ki edebilir. O zaman kronik egzama 2-3 haftada süren akutun dışında uzun seneler süren tipine de kronik egzama diyoruz.
Daha uzun süreli de var.
Evet.
Peki kış aylarında daha mı sık görülüyor efendim? Soğuk hava daha mı çok etkiliyor?
Kış aylarında genelde daha çok görülür. Onun şeyinde en çok tabii havaya maruz kalan Havaya ekspoze bölümler, yüz, eller en çok maruz kalıyor. Hele çok aşırı yıkamaya meraklı kimseler devamlı yıkayınca derinin koruma mekanizması var üstte, lipid manto, yağ mantosu. Çok yıkayınca o yağ manto gidiyor. Gidince daha fragil, daha duyarlı oluyor deri ve giderek o kuruma, çatlama oluyor ve kış aylarında oldukça sık şikayet ediliyor bu konuda. Hanımların da çok suya sabuna girmeleri, bulaşık şu vesaire yüzünden hanım egzemaları diye biz ev hanımı egzeması, ondan da çok şikayet ederler. Aynı bu kışın olduğu gibi ellerde kuruma, çatlama olabilir.
Daha çok elde ve yüzde mi görülüyor? Böyle bir var mıdır değerlendirme?
En çok elde, yoksa kış bütün vücutta görülebilir egzema. Ama şimdi egzemanın çok çeşitli tipleri var. Bebek egzeması var. Bunlar hakiki egzema grubu dediğim. Bebek egzeması var 2 yaşına kadar. O daha çok sulantılı, kaşıntılıdır. Çocuk egzeması var 12-14 yaşlarına kadar.
Süremiz daralıyor. Hemen tedavi yöntemlerine de geçersek nasıldır? Bebekte de var dediniz, yetişkinde de farklılık gösteriyor tabii tedavi.
Bunlar için bunlarda en çok histamin dediğimiz bir madde açığa çıkıyor. O madde bunlara yol açıyor. Histamine mani olmak için antihistaminik, histamini bloke eden ilaçlar genelde veriliyor bunlara. Dahilen veriliyor. O ortaya çıkan histamini bloke ettiği için histamin gidip damarlarda bir takım olaylara yol açıp egzemaya sebep olmuyor. Tabi dışarıdan da antialerjik sürme namiten.
Kesin çözüm oluyor mu pek sonuçta?
Kesin çözüm şunu sür bunu yut bir daha bu çıkmaz bunu demek mümkün değil. Ama belli bir süre sonra egzamayı yapan sebep eğer temas egzeması ise o kesildiyse mesele yok.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Evet, bugün sağlık köşemizde egzamayı konuştuk. Konuğumuz da dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Ahmet Murat'tı.
Ilgaz, teşekkür ederiz. Hava